İnşallah ilk aşaması. Anlaşılmıyor çünkü. Bu nasıl bir çizim? Bilmiyorum. Doğru olamaz. Ay, ne yapıyorsun kız?
Pardon.
Ne yapıyorsun?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar diyorsunuz ya Süheyla ders çalışırken video atmıyorsun, video at.
Çünkü Süheyla kendi kendine konuşuyor hastasıyım.
Süheyla şu an internette test çözüyor arkadaşlar. Ders çalışıyor. Ekranı çekmeyeceğim.
Biyoloji çözüyorum. Çeksen de anlamaz kimse. Ben de anlamıyorum yani. Çok dert değil o yüzden şu an. Yani ya o ya o. <laughs> Bir peripa. Ama şimdi burada diyor ki mRNA'dan 6 amino asit bir polipeptit okuyamıyorum daha. Sentezlenir diyor. Ama 6 olmuyor. Ama o da başlangıç kodonları sayılmıyordu. O zaman doğru olabilir. O zaman 1 mi sadece? 1 mi olamaz? Boş ver geç. Efendim.
Gördüğünüz gibi ders çalışırken çekmiyorum. Çünkü çok sıkıcı oluyor.
Evet. Yapı ve molekülde hangisi tekrar tekrar. Dur kapatayım da sürem gitmesin.
Tamam, sıkıntı değil, sen çözmüyor.
Yok, geri çözebiliyorum açık.
İşte bu yüzden çekmiyorum. Yaklaşık 2 saattir sesi çıkmıyor. Çünkü dedik ödevlerim var, çıktı odasına.
<laughs>
Siz de hep yorumlara yazıyorsunuz. Süheyla abla işte ders çalışma rutini gelsin falan diye.
Nasıl mı ders çalışıyorum bak şimdi.
Hı. Kitabını görüyor musunuz?
Bak ben asla defter tutmam. Öyle bir huyum yok çünkü. Bak. Bak bak bak.
Evet.
Bak. Benim defter tutma gibi bir huyum yok. Ben ne anlatılıyorsa, o öğretmen ne anlatıyorsa derste onu alır, buraya geçiririm yani.
Not alıyorsun yani.
Evet bak. Buralara daha gelmemiş.
Peki. Peki defter tutmaları mı gerekiyor yoksa senin gibi kitabı karalamaları mı gerekiyor? Pardon arkadaşlar.
Karalama değil onlar. Not ya.
Ha, yani kitaba mı not almaları gerekiyor, deftere mi? Önerin nedir?
Şimdi bir, deftere not almanız gerekiyorsa alın. Ama şöyle de bir şey var. Bazı insanlar deftere böyle uzun uzun yazar, anlamaz. Tamam mı?
Hı hı.
Çünkü onu okuyarak yapmaz.
Hı hı.
Ben onlardan biriyim. O yüzden defter tutamam. Yani çünkü boş boş o deftere yazacağım ve anlamayacağım yani.
Hı hı. Hı hı.
Oturun. Eğer kitabınız hocanızın anlattığı her yeri anlatıyorsa oturun bütün kitabı okuyun. Kenarına köşesine kitabın aynısını geçirmeyin. Kendi cümlelerinizle not alın. Kendi beyninizin kurduğu cümleleri ki sınavda o an onu hatırlayın.
Hı
Tabii doğru cümleler kurun. Çünkü ben defter tutma özürlüsüyüm birazcık.
hı.
Biraz değil. Komple. Özür dilerim ama ben hiçbir dersten maalesef ki tutamıyorum. Bak elim acıyor, onu da söyleyeyim.
Komple.
Gofret umarım evden atarsınız yakında. Isırdı beni. Kesin kusulacağım.
Oh, darlandım şu an biliyor musun? Çünkü bir saattir aynı soruları anlamaya çalışıyorum. Basmıyor kafam. Çünkü bütün sorular birbirine benziyor. Aynı konudan olunca.
Evet, 12. sınıfların şikayeti, yani en azından Süheyla'nın şikayetleri. Bu sene son lise yılı, seneye üniversite hazırlıkları bu sene. Seneye üniversite inşallah hayırlı bir şekilde.
Son kalan beyin hücrem içeride halay çekiyor.
Evet, tabii ki herkesin anlama kapasitesi ya da anlama şekli farklı olduğu için Süheyla kendinin nasıl anladığını size ifade etti burada.
Bir de test çözmek istiyorsanız çözün.
Hı hı. Hı.
Bak bu belki çoğuna göre yanlış. Test çözmek zorundayız ama. İstiyorsan çöz. Yoksa gram bir şey anlamıyorsun. İstemeye istemeye yaptığınız hiçbir şeyden hayatta bir başarı <laughs> elde edemezsiniz. Nokta.
Peki o istek hiç gelmese ne yapacağız?
Sence var mı şu an? <laughs> Ben de şu an sence o istek var mı? Acı çekiyorum.
Olması gerekiyor.
<laughs> Ödev yaparken.
Üniversiteye ben değil sen hazırlanıyorsun. Bir.
Şşş, üniversiteye hazırlanabilmek için daha önümde çok senem var.
Nasıl çok senen var? O işi geç.
Mezuna kalırsam.
Geç o işi bir kere.
Neye geçeyim?
En kötü ihtimalleri hesaplama.
En kötü <laughs> en kötü ihtimalle ki istediğim bölüme girerim. <laughs> En kötü ihtimal bu. En güzel ihtimalle yüksek bir puan alıp bütün bölümleri seçebilirim.
Evet. Bence sanki ikinci şık daha iyi gibi.
Gözlerimi görüyor musun sen ya?
Görüyorum. Görüyorum.
<laughs> Niye şu an odaklandım peki ona? Ha, böyle yani.
Hmm.
İki mantık var. %50-50. Ya acı çekerek istediğiniz bölümü tutturacaksınız. <laughs> İnşallah o da. Ya da yüksek bölüm tutturup rastgele bir şey vurup yapıp seçeceksiniz.
Yani
Yapabilirim ben bunu deyip.
o zaman ne diyelim? Hakkında hayırlısı diyelim. Değil mi?
Amin.
Yani.
İnsanların hepsinin şöyle bir olayı var bir de. Herkes seçtiği bölümden bir süre sonra şikayetçi oluyor. Dersleri görünce. Ben de mi öyle olacağım hocam?
Ha.
Mesela diş okuyanlarınız belki vardır.
Yani hı hı.
Ya da düşünenleriniz. Yani benim gördüğüm ya da söyleyenlerin sabah akşama kadar sabundan diş oydukları.
Bu normal bir şey. Hiçbir meslek kolay değil.
Normal ama zor zor. Hani mesela benim seçeceğim.
Hangi meslek kolay? Sana öyle geliyor.
Ama işte bir de bu tarafı var. İnsanlar mesela ben bunu yaparım dediği için, bana kolay dediği için meslek seçiyor. Ben bu arada niye bu kalem kullanıyorum? Gram fikrim yok. Yeni buldum.
Bence bütün meslekler zor ama önemli olarak severek yapmak.
Evet.
Şöyle düşünsene, bir doktorun şeyi ne kadar kolay mesleği çok zor bence.
İlgin varsa kolaydır yani. Neyi?
Bir hemşireninki ona göre zorluğu var, bir mühendisinkinin ona göre. Yani ne bileyim bir sürü mesleğin en basiti annelik deniliyor ama bence hiç kolay değil, öyle düşün artık.
Ev hanımı olayım bari. Ne o, her şeye zor dedin, kaldım böyle.
Ev hanımıyla anne aynı şey oluyor.
<laughs> 40 kedili anne olurum ben.
<laughs>
Beni kimse de almaz.
Neyse.
Sen benim kafanda vurdun.
Evet.
Turşumu da koyarsın. Ben böyle şey. Ben kendi başıma yaşarım. <laughs> 40 kedime bakarım.
Yok öyle ya ama.
Ama gofret almayacağım.
Okuyacaksın, mesleğini eline alacaksın. Ondan sonra nasıl yaşamak istiyorsan yaşa.
Okuyup mesleğimi elime alabilmem için şu kalan 5 soruyu çözmem <laughs> gerekiyor.
Arkadaşlar ne demek istiyor biliyor musunuz? Beni rahat bırak artık demek istiyor.
Çünkü anlamıyorum. Bu çözdüğüm bir dördüncü test.
Anlaman lazım ama. Hı hı.
Dördüncü test. Konuşamıyorum artık. Bak biber falan getirdim. <laughs> Ne alaka bilmiyorum, orada biberleri gördüm.
Bakalım.
<laughs> Onları bahçeden çal.
Arkadaşlar bahçede bakın göstereyim size. Bahçede toplamadığım ve tohum olan kızaran biberleri toplayıp odasına aksesuar, dekor yapmış.
Çünkü hoşuma gidiyor. <laughs>
Cadı şeyi gibi bu ne ya?
İşte o yüzden aldım.
Ya güzel olmuş.
<laughs> Aslında şu kuru kafaya koyacaktım. Daha çok yakışırdı ama çok uzunlar.
Ha evet, bence de çok iyi olurdu. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Cidden şu kuru kafa kalemliğin içinde daha hoş dururdu.
Evet.
Ama bayağı bir büyümüş. Şuna bakar mısınız?
Yani onun içine sığmazlar.
Tatlı. Neyse ki dua et de acı değil.
İnşallah.
Artık bahçeyi de bozduk arkadaşlar. Çünkü kış geldi. Hatta biz ne yaptık dün? Bilmiyorum yakan oldu mu? Biz peteklerimizi yaktık yani. Dün bayağı bir soğuktu. Üşüdük. Ne? Gene mi kapattın? Gelmiyor ki ama odana. Niye engel koydun garibime?
Sabahın köründe buraya giriyor.
Arkadaşlar sabah uyanınca ilk bulduğuna sarılıyor Gofret.
Ben sıkıldım bu kediden artık.
Bu Süheyla da ilk uyanıyor genelde. Ona sarılmazsa bana sarılıyor. Sabah seni bulamamış sanırım. Sarılamamış.
O yüzden orayı kapatıp gittim.
Sonra ben yukarıdan indim. İnerken dedim bir parfüm fıslatayım. Parfümü sıktım. Salondaki şeye gittim, koltuğa. Baktım hemen sarılmak için geliyor. Uzandım dedim sarılsın. Sonra geldi tam sarılacak bir kokladı parfüm. Hemen geri kaçtı.
Ben de öyle yapıyorum sana.
Parfümü sevmiyormuş.
Ben de sevmiyorum.
Onu anladık. Kediler işte burnu daha hassas olduğu için sanırım arkadaşlar parfüme hiç hoşlaşmadı.
Sen parfüm sıkınca ben de sana sarılmıyorum. Belki kedi de değildir sorun, ne dersin?
Ne demek istiyorsun?
<laughs> Parfümünü değiştir.
Kötü mü?
Hayır, güzel olduğu için ben çalacağım. Git başka koku bul kendine.
Ha.
<laughs>
Tamam kızım. Vereyim onu sana. Hafif bir parfüm. Arkadaşlar ben çok hafif parfüm kullanıyorum. Çünkü ağır kokular beni hasta ediyor.
Ben?
Süheyla zaten <laughs> kokulara karşı alerjik olduğu için onu da hasta ediyor.
Ben?
En iyisi benim hafif kullandığım parfümü ona vereyim. Kendime de yeni bir koku bulayım.
Siz buradayken çantamı hazırlayayım mı?
Hı, hazırla.
2 dakika. Çantamı acaba ders programı neydi? Bir süre sonra ders programını ezberleyince şeye gerek duymuyorum telefonu.
Hı.
Şimdi ben bugün bu çantayla dışarı çıktım. O yüzden Biraz şey dağınık.
Hı.
Biraz şimdi power bank her yere giderken. Çünkü telefonum maalesef ki abimin eski telefonu.
Evet. Sırf hafif kullanabilmek için <laughs> emojinin bu deodorantını kullanıyor.
<laughs> Ne? Şey, ego kartım burada, kulaklığım burada, anahtarım burada, cüzdanım burada. Ne güzel kontrol ediyorum değil mi? Cüzdan buraya gidiyor. Uf, kitap var burada. Buraya niye kitap koymuşum? Sıkışmış bir de. Kitap içeri gidiyor. Bu buraya gidiyor. Ah!
Ne?
Peçete yok.
Ay ben de bir şey kaybetti zannettim.
Heh, tam burada. Şimdi yarın İngilizce var. Bu niye yerde bilmiyorum. Boş ver.
Sana sormak lazım.
İngilizce genellikle işlemiyoruz. O yüzden İngilizce işlemediğimiz için İngilizce yerine bir dil bilgisi test lazım. Çünkü boş ders yani. O yüzden test çözüyoruz. Edebiyat vardı. İngilizce, matematik, edebiyat. Bir ne? Aklımdaki şeyi arıyorum şu an, ters programını bir saniye. Tamam, edebiyat, edebiyat.
Bir insanın beyni nasıl yüzüne yansır Süheyla'da Şekila'da görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Açacaktım edebiyat.
Düşünceleri, hisleri, beyni yüzüne yansıyor. Mimikleri öyle yani.
Edebiyat ödevim. Şimdi buna bir A4 koymam gerekiyor. Çünkü yarın gelip de hocam şey derse Süheyla bunun isim kısmı nerede? Orada 5 dakika bir kapak hazırlayıp <laughs> vereceğim. O yüzden bunu buraya böyle şey ediyoruz. Koyuyoruz. İnşallah ki test sayısı doğrudur. Çünkü o gün test çözerken yine beynim uyuştu ve ben yine hesaplayamadım. <sighs> Bir gün öğretmenlerim diyecek ki Süheyla artık kağıda yaz test sayısını. Senden sıkıldım. O yüzden neyse, bunu bunun içine koymayacağım. <laughs> Edebiyat kitabı. Bunu da içine koyuyorum. Nereye koyacağım gerçekten bilmiyorum. Çanta almam lazım artık. Sığmıyor hiçbir şey.
Evet, bir türlü gidip çanta almadık.
Aa, ters koymuşum. Döküldü bütün testler. Bir saniye dur. Bu çanta hazırlarken psikolojim bozuluyor benim.
Fark ettik şu an. Hepimiz bir fark ediyoruz değil mi arkadaşlar?
Ah, dur. Gidelim. Şimdi şurada bir yere matematik defterini koydum. Sonra ne vardı? Son ders neydi? Biyoloji. Matematik defterimdeki yazımı görmek ister misin?
Şimdi çoğu arkadaş kendini görüyordur sana baktığı zaman eminim.
Bunu görmüştün ama olsun. Ben üşendiğimden bunu buraya zımbaladım, başka kağıda yazmışım. Öğretmenim defterimi açmadı daha. Açmasın şu an. <laughs> Şimdi bir dakika. Ben burayı niye dağıttım ya? Boşver. Neyse, biyoloji vardır yani, biyoloji koyayım.
Evet, orayı topla.
<laughs> Son dersimi hatırlamıyorsam genelde hep biyoloji oluyor. O yüzden biyoloji <laughs> koyacağım. Biyoloji değilse de artık ne çıkarsa bahtımıza onu işleriz. Birinden kitap alırım. Yapacak hiçbir şey yok.
Tabii ki şaka yapıyor arkadaşlar. Süheyla o kadar sorumsuz değil şu anki anlattığı gibi.
Birincisi, ben ders programını bilmeden okula yanlış hazırlayıp 4 ders tutturarak giden bir insanım. Doğru hazırlamış bir şekilde.
Evet.
O kafam.
Olabilir. İnsanlık hali, tamam mı? Ders programını unutmuşsundur ve karıştırmış olabilirsin.
Tamam, bu çok normal bir şey ama şu anki bize yansıttığın hiç önemli değil.
Evet.
Ne götürürsem götüreyim bir şekilde hallederim modu.
Ben 4 ders, 3 ders, bir dakika. 3 dersi doğru koydum. Sadece son dersten emin değilim dedim.
Tamam.
Genelde de zaten haftanın son dersleri biyoloji dersleri olduğu için büyük ihtimal son derste biyolojidir dedim.
Hmm.
Çünkü ezberledim.
Neyse. Tamam, anladık. Arkadaşlar ben sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Süheyla'yı da son testleriyle baş başa bırakıyorum. Hani siz Süheyla'dan ders çalışma rutini istediğiniz için Süheyla genelde bu şekilde. Çünkü 12. sınıf.
Ben genelde beynim uyuştu.
Genelde test çözüyor.
Bu ne?
Çok fazla test çözüyor. Üniversiteye hazırlık malum. O yüzden video çekeyim dedim. Yani o anını sizinle paylaşayım istedim.
Güzel kokuyor.
Evet ama artık ben çok alıştığım için hiç almıyorum kokusunu.
Nasıl ya?
Evet. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.